Ay Allah'ım nerede kaldı bunlar ya? Çocuklar hadi.
Betül'cüğüm, niye şimdi Yıldız yengemlere gidiyoruz? Yani niye abimlere çıkıp gidiyoruz şimdi biz? Ben hiç anlamış değilim yani.
Allah Allah, anlaşılmayacak bir şey yok ki bunda Şadi'ciğim. Ben özledim. Eltimi çok özledim. Onun için gidiyoruz. Burnumda tütüyor.
<laughs> Lütfen narin ayaklarını incitmeden yavaş yavaş. Lütfen, lütfen.
Oo kızım çok güzel olmuşsun.
Ay, ay canım benim güzel gel tütü tütü maşallah. Ay harika görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Şuna bak. Da yani bu birazcık böyle abartılı bir kıyafet değil mi yani? Sonuçta sadece bir akraba ziyareti.
Akraba ziyareti derken bizim başka bir planımız var da.
<laughs> Biz simlerimizi sürdük, yemeğe gidiyoruz.
Hayır efendim, beraber yemeğe falan gitmiyorsunuz. Biz Yıldız yengenlere gidiyoruz. Hatırlatıyorum. Hani çok özlemiştik ya oğluşum.
Nasıl Yıldız yengemlere gidiyoruz? Ben sıkıldım Yıldız yengemlerden. Hiçbir şey özlemedim ben. Nedir o? Fikret, Kukrut, gırla gidecek. Neymiş efendim? Seher Şerifi. Yok daha neler artık. Ben gidiyorum yemeğe. Bulmuşum ceylan gibi kızı. Kaçırır mıyım? Giderim yemeğe.
Oğluşum, <laughs> kendine gel. Özge ile çocuk gelecek bu akşam Yıldızlara.
Hemen çok da lülülü be. Ben şu saatten sonra yıldızlardayım zaten anacık. Baksana şu güzelliğe. Nasıl da sunshine sunshine bakıyor. Yemin ediyorum yıfıltılı yani. <laughs> Hadi bakalım sizin hısım, akraba, ehbap ziyaretiniz bitmez. Biz genç insanlar olarak yemeğe gidelim diye düşünüyorum. Müsaadenizle. Buyursunlar.
Ay hadi afiyet olsun, görüşürüz.
<laughs> Allah'ım yemin ediyorum şu yıfıltıya bak, yıfıl yıfıl. <laughs>
Erol diyorum. Ay kime diyorum ben?
Ah be, gençlik işte.
Aa, kimseyi beklemiyorduk gerçi ama şerefe.
<laughs> İyi akşamlar. Biz geldik.
Habersiz.
Ay, ay, ay. Ay, ay bakar mısın Şadi? Ay kimleri görüyorum? Ay misafirlerin güzelliğine bak Şadi'cim. Ay şahane bir gece olacak. Kız nasılsın? Ah, ay canım benim. Ay inanamıyorum Özgeciğim ya. Yani ne kadar büyümüş Duru. Kocaman olmuş yani. Ay değil mi Fikret abicim? Yani sanki zaman böyle bir kuşun kanadına konmuş. Birlikte böyle hop uzaklaşmışlar gitmişler. Yani geriye de sadece bizim tatlı anılarımız ve o unutulmaz aşk kalmış gibi.
Betül'cüğüm, biz maziyi bilahare konuşacağız Özge ile. Şimdi sırası değil.
Sırası değil dedin, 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 dedin. 6 yaşına kadar gelmiş çocuk.
<clears throat> Betül,
Betül, yani lütfen yani çocuk etkilenecek.
Pardon.
Betül,
Efendim?
bu ailevi özel bir mesele lütfen.
Ben de biliyorum bunun ailevi özel bir mesele olduğunu o an. Benden mi çekiniyorsun yani şu anda? Çok ayıp Yıldız. Yani Özge benim de gelinim sayılır.
Ne gelin ayol. <clears throat> Affedersin Özgeciğim. İstirham ediyorum artık Betül.
Sorun değil. Ben alıştım bu tip şeylere.
Hayır ya ben gene anlatamadım kendimi her zamanki gibi ben Yıldız'a. Ben demek istiyorum ki yani benim Onurcuğumun şunca şu Duru'dan eğer bir haberi olsaydı o zaman senin gelinin Özge olacaktı. O manada söylüyorum ben. Evlenmek zorunda kalmayacaktı Lale'yle. Ay söyledim oh.
Yavaş Betül, yavaş.
Nasıl yani? Onur Lale ile evlenmek zorunda mı kaldı?
Evet.
Hayır. Birbirlerine aşık oldular ve evlendiler.
Eğer Lale hamile kalmamış olsaydı Onur onunla apar topar evlenir miydi? Özge'ye aşıktı Onur. Konuşturma beni. Konuşturuyorsun bir de küçücük çocuğun yanında. Canım, ne yapıyorsun? Ne çiziyorsun? Bakabilir miyim ben de? Ay çok güzel.
Nasıl yani şimdi? Lale hamile kaldığı için mi Onur onunla evlendi? Benim bundan hiç haberim yoktu Yıldız Hanım.
Gerek de yoktu Özgeciğim. Çünkü sen çoktan gitmiştin.
Gitmemiştim. Gönderilmiştim Yıldız Hanım.
Eski defterleri istersen şimdi açmayalım olur mu Özgeciğim?
Bence de.
Bence de.
Ay. Dur bir göstereyim bak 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 ne güzel oldu. Ay ellerine sağlık. Bakar mısınız çocuk neler çizdi orada 2 dakikada bak. Bakın nasıl fırtınalar kopuyor içinde. Bak burada bak şuraya dikkat et bak bakayım şuraya bak.
İyi de yani Duru daha okuma yazma bilmiyor. Nasıl yazmış onları?
Ha, öyle mi? Aha, hayır, hayır. Duru yazmadı zaten. Duru söyledi, ben yazdım yani. Nasıl bir içinden geliyorsa çocuk şuraya bak burada ne yazıyor? Üvey anne Lale. Gördün mü?
Bize müsaade.
Müsaade sizin Şadi'cim, yoksa istirham edeceğim neredeyse.
Niye kalkıyoruz canım bu saatte? Daha tatlı yiyecektik, tatlı konuşacaktık.
Ne mümkün Betül, ne mümkün.
Ay görüyorsun değil mi Özge? Al canım, al canım sen devam et. Görüşürüz tatlım. Neyse. Görüşürüz.
Tatlım kusura bakma.
Görüşürüz Fikret abicim. Ağzınıza. Güle güle. Hoşça kal.
O zaman biz de müsaadenizi isteyelim. Kusura bakmayın, gerdim sizi de biraz.
Yani biraz.
Sen değil kızım, sen değil başkası.
Mümkünse daha sonra konuşalım, olur mu? Çünkü şu anda offline'ım. Konuşamayacağım. Teşekkür ediyorum.
Duru'cum. Canım evet. Hadi anneciğim kalk.
Hadi güzel. Resmin bizde kalsın. Çok güzel olmuş. Hadi bakalım ya.
Gel canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.